TÜSİAD. Bunlar daima rahatsız tipler. Aslında şöyle rahatsız tipler. Kendilerinin karlarına herhangi bir zarar geleceğini düşündükleri anda rahatsız tipler. Yoksa düzenin en büyük destekçileri bunlar. Düzenden semiriyorlar, semiriyorlar, semiriyorlar. Sonra arada bir mesela kendisini semirten bu şey var ya, bu düzen, onlara da makyaj yapmayı ihmal etmiyorlar. Makyaj önerisinde bulunmayı da ihmal etmiyorlar. Şimdi bu TÜSİAD diyor ki, bakıyorum eleştirilerde bulunmuş. Yakın geçmişte yaşadığımız ekonomik zorluk dönemleri global rüzgarların arkamızdan estiği dönemlerdi. Artık global görünüm de global finansal koşullarda lehimize... Herkeste böyle bir seviye yükselmesi var bu ekonomiyle ilgili. Dedim ya, bunlar var ya tam katakulli içindeler. Yani Nebatisi'nden tutun, TÜSİAD'ından tutun, ne kadar tüccar iş adamı. Mesela Nebati diyordu ya, ben iş adamlarının iş adamlarıyla iş adamlarının anlayacağı dilden konuşuruz. İş adamının anlayacağı dil şu. Kardeşim ben sene sonunda ne kadar kar edeceğim? Öyle ya. Mesela Erdoğan bunu çok iyi yapıyordu. Ne demişti? Siz e, sizin rahat çalışmanız için işçinin bütün işte grev vesaire gibi haklarını ortadan kaldırdık. İşçi artık grev yapamıyor. Daha ne istiyorsunuz dedi ya. Aynen işte anladığı dil bu. Bu şeylerin, TÜSİAD'çıların veya iş adamlarının, tüccarın. Ve şimdi de burada TÜSİAD'dan böyle bir açıklama var. Yani özet olarak şunu söylüyor TÜSİAD. Diyor ki kardeşim sen iki bin ikide iki bin üçte iktidara geldin. O zamanlar para bolluğu vardı dünya piyasalarında e, ve de e, rüzgar bizim lehimizeydi. O yüzden çok rahat bir şekilde ekonomiyi işte büyüttünüz, rahatlattınız. Gerçekten de bu sizin başarınız değil, aslında dünyadaki konjonktürün başarısı. Ama şimdi öyle değil. Artık sert rüzgarlar esmeye başladı. Dolayısıyla A K P dikkatli ol. Peki devamında ne var? Fiyat istikrarı olmadan ekonominin işlemeyeceğini vurgulamış TÜSİAD Başkanı. Birinci önceliğin enflasyonla mücadele olması gerektiğini ifade etti. Hadi canım. Yani çok önemli bir e, açıklamada bulunmuş. Aslında bu haberi vermesek de olur da. Neyse. E, bir vermeyelim o zaman. Allah Allah. Değil mi yani? Hepsini söyledik zaten. Haberin hepsini anlattık. Boş verin ya, TÜSİAD'dan da böyle bir açıklama var diyelim, geçelim işte.